Arkadaşlar ürünümüzü açalım.
Ver açalım. Evet, böyle bir şey çıktı içinden.
Erva kazananları arkadaşlar yorumda belirsin mi?
Ne var? Tavalar var, fincanlar var. Erva, Osman sen bunu tut oğlum.
Arkadaşlar sizce kim kazandı?
Tut oğlum.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Erva şunu böyle açacağız. Önce bunu çıkaralım.
Sizi çok seviyoruz.
Dur Sarıliye, dur aşkım dur.
Baba buradan açılıyor.
Sarılı arkadaşlara el salla.
Evet, şunu çıkaracağız. Sudakini de.
Az bekler misiniz, ben açayım.
Yaşasın.
Aha yırttık. Dur ama dur bak, savaş yapma. Sarıliye yavaş.
Ne yapıyorsun?
Uf, ablasının kafasını kırdı. Bak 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 bak, yaptığı hareketlere bak.
Ne yapıyorsun bakalım? Duy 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 ben.
Evet, içinde ne varmış bakalım bakalım. Dur. Erva bu ne?
Aa, bunlar sıkıntı.
Bu ne? Aa,
Getir getir yapalım.
evet şöyle var.
Nerede eşyalar?
O şey mi? Ne oluyor bu? Dezgah mı? Ha, bardaklar mardaklar koyulacak galiba buraya. Oradakilere bakayım, poşettekiler ne var?
Evet, eşyalar var.
Poşetlere evet fincanlar, tabaklar. Osman onlar ne bakalım, getir. Mama mı yapacağız onlarla? Osman ne yapacağız oğlum onlarla? Mama. Sarıliye beğendin mi?
Evet.
Bak bana.
Baba tak.
Ben takamam ama onu bilmiyorum ki nasıl olduğunu.
Baba bunu göre yapacağız.
Birazdan yaparız.
Ben
Ha orada var, bak bak orada var aynısı. Bak üstündekinin aynı bunun gibi yapacağız.
var.
Şimdi bunu böyle, hadi Erva kuralım bunu. Bu nasıl oluyor?
Nasıl olacak ki?
Bilmiyorum ki. Dur bakalım.
Nasıl?
Bu galiba böyle.
Bunun kapağı burada.
Aha şu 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 şu. Bak bak. Bak bu bunun üstüne geliyor. Dur. Bu bunun üstüne gelecek ama nereye gelecek?
Ma anne. Ama anne. Ma anne.
Bunu nereye takacağız?
Bakalım nasılmış. Yeşil aşağı. Aa, bu buraya takılacak galiba. Şuraya.
Evet.
Evet bu buraya. Bu buraya takılacak. Tak bunu böyle.
Ya.
Tamam. Ondan sonra o oldu. Başka?
Aa, burada ha, bak bunu da bu sıkıntı.
Ama bir dakika, bu böyle yan oluyor mu acaba?
Aa, evet öyle.
Evet evet böyle. Yamult. Bak bu buraya gelecek herhalde.
Evet, onu takmamız lazım şimdi.
Nasıl takılıyor?
Ben böyle evet.
Böyle. Tak oraya.
Takamadım.
Bak burada geçme yerleri var. Şurada mı? Şuraya şuraya bak, buraya.
Şuraya.
Buraya geçireceksin.
Baba.
Geçti mi bu?
İyi anne.
Ervat şuraya takar mısın kızım? Bak burada geçme yeri var. Bunu buraya tak. Öteki tarafa bak bak.
Baba. Baba.
Ama ön tarafa geliyor. Bak aynı onun gibi yapacaksın. Sen tut bunu böyle. Tut böyle. Tut buraya. Ben onu yapayım. Bu oldu. Bu buraya.
Oldu.
Evet.
Şimdi ne gelecek?
Şimdi
Su arka plan.
arkaya ne geliyor? Bir dakika.
Ha, ben anladım.
Bak bu buraya galiba bak. Evet.
Onlar buraya tıkılacak baba.
Tamam bu buraya.
Bu neymiş bir şey?
Sen buraya çek. Beni çek beni.
Ha.
Beni çek. Bu aşağı mı askıya? Aynen. Bu buraya.
Şimdi nerede o?
Onu ver Saraliya.
Bu takılacak bu.
Saraliya o yeşili ver.
Şimdi bu takılacak.
Bu buraya takılıyor.
Baba burası fırın. Tamam oldu. Şimdi scooterlar nerede? Scooter vardı. Bu nereye gelecek? Ha bu da şey.
Burayı göstersene kızım sen. Bunlar nereye geliyor?
O şey kesiyoruz ya meyveleri.
Ha bu şey.
Suya sanırım.
Tamam bu kadar. Osman çekil bakayım oradan.
Baba şimdi bunları yapıştıracağız.
Dur onları sonra yapıştırırız. Şimdi başka bu kadar böyle. Osman buraya kaşıklar asılacak galiba. Bak buraya kaşıklar asılıyor.
Açılıyor.
Evet.
Bakın. Buralara.
Ama bunun arkası boş değil ki orada.
Nerede küçükler?
Ha bu. Bu mu? Evet.
Evet.
Bu bunun arkasına buraya. Bak.
Ama arkasına bir şey. Ha öyle takılıyor.
Bak bu buraya girecek. Tamam. Bunu tak buralara.
Baba dur ben takayım. Dur ben takayım.
Evet arkadaşlar biz uğraşıyoruz ama beceremedik hala da. Bakıp bakıp yapıyor. Ervat buraya delik şeyleri var yerleri. Oraya oturtacaksın.
Bu giydi tamam.
Sareliya getir onları asalım buraya kızım.
Ah. Mama ama gel. Baba gel.
Efendim ha oraya koyabilirsin.
Oldu mu baba?
Evet oldu ama tam oturmadı. Bak burası boşluk kaldı. Neyse onu sonra yaparız.
Evet.
Başka ne var?
Şimdi bunları yapıştıracağız.
Onları nereye yapıştırıyor? Kendi ken yazıyor. Şunu buraya yapıştıracaksın galiba. Bak bunu buraya yapıştıracaksın.
Bunu.
Hı hı. Güzel yapıştır. Ya da sen tut ben yapıştırayım.
Tamam baba. Osman gel.
Sen tut ben yapıştırayım.
Ay.
Osman dur oğlum. Dur şunu yapıştıralım.
No.
Galiba yamuk yapıştırmaya çalışıyorum.
Oldu.
Evet, burası da oldu.
Evet, annem ben.
Ama biraz şiş. Şiş kaldı ama. Bunun başka ne var?
Baba sen bakalım.
Sen tut buraya. Sivit yazıyor. Aa, burada bak. Aşağı. Getir.
Ne baba?
Telefonu getir. Güzel gösterir misin Erva?
Göstereyim baba.
Bunu da buraya yapıştırıyoruz. Şuraya tam güzel yapıştıralım. Onu da. Ah, yapıştı.
Baba mama.
Bu da tamam. Başka ne var?
Baba.
Başka ne var? Bu böyle oldu.
Dur sayayım.
Ama bak bu çıktı, bu çıktı. Bu çıktı, bunu sonra takacağız.
Evet.
Başka ne var? Getir bakayım.
Böyle.
Bu ne? Bunlar.
Orada da kalın. Aa, burada bardak.
Tamam, bunlar nereye yapışıyor?
Bardak.
Ha, bunlar şeyin üzerine, tencerenin üzerine yapışıyor bak.
Ha evet, tencereler nerede?
Tencere bardakların üzerine yapışıyor bir de.
Bunu mu? Bu bunun. Hayır, bu beyaz olacak bunun.
Sarı olması lazım galiba. Beyaz.
Söylesem değil mi? Evet. Ha, getir bir getir. Kalın ikisinden. Aa baba bak, bunlar da şey suyalara gelecek.
Evet arkadaşlar, biz bunu tamamladıktan sonra bitmiş halini size paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz.
Anne.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.